Herkese selamlar. eso bir es kanalına hoş geldiniz dostlarım. Bugün çok eğlenceli bir şey yapacağız.
İnşallah yaparım.
<laughs> Görmedim, duymadım, bilmiyorum oyununu kek yaparken oynayacağız efendim. Birlikte kek yapacağız.
Hadi bakalım.
Şimdi e, biz aramızda seçmedik bu arada. Kim bilmiyor, kim duymadı, kim görmedi. Onu taş kağıt makasla seçelim dedik. Şimdi gözü kapalı olan ben olacağım. O yüzden şimdi duymayan ve konuşamayanı seçeceğiz. Evet, şimdi taş kağıt makas yapacak annemle yengem arasında. Hangisi için olsun? Duymayan için olsun. Kulaklık takacak kişi için olsun. Taş kağıt makas. Hadi bakalım. Kim çıkacak? <laughs>
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
annem, annem gidiyor böyle. Bak hala bunu yapıyor.
Sen say, sen say, sen say.
Tamam hadi. Bir, iki... <laughs> Annem böyle. <laughs> Hadi. Taş. Bir, iki, üç. Taş yapacaksın kadın, taş.
<laughs> Tamam.
Sen taş yapacaksın.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Ya ben onu beceremiyorum.
Anne taş, kağıt, makas. Üç kere bulacaksın elini.
Her biri için bir kere.
Böyle böyle değil. Taş deyince bir, kağıt deyince iki, makas deyince üç. Taş, kağıt, makas. Evet, annem duymayan oluyor. <laughs> Kazandı Sermet.
Hadi bakalım.
<laughs> Evet, annem duymuyor, ben görmüyorum. Yengem de konuşamıyor. Çok heyecanlıyım. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Ben değilim pek fazla.
Hazırız.
<laughs> Hemen e, ağzımızı, yüzümüzü, kulağımızı kapatıp başlayacağız. Anne beni duyuyor musun? Anne beni duyuyor musun? <laughs> Beni duyuyor musun? <laughs> Ben duymuyor. E, zaten yengem konuşamıyor. Şimdi siz bana tarif edeceksiniz. Annem gerçi duymuyor beni. Dur bakayım. Anne bana tarif edeceksin ne yapmam gerektiğini. Kek yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Tamam. Kekin içine ilk ne dökülecek? Nereden başlayacağım? Yumurta. Yumurta nerede?
Yumurtayı kır.
Biz de birileriyiz yani.
Burada mı?
İş. Kenara koy.
Doğru mu? <laughs> Elime müdahale etme. Elime müdahale etme. <laughs> Çek ya.
Bir yumurta daha var.
<laughs> Tamam. Bağırma, niye bağırma? Beni dövecek ya. Ya beni bırak ya.
Ya tamam, yumurta daha var. Hı.
Nerede, burada mı? Tamam.
Kenara koy.
Ee, sen konuşamıyorsun gerçi sana değil.
Şeker al, şeker, şeker.
<laughs> Elimi bırak. Sağ sol diye söyle.
Ha?
Sağ sol diye söyle. Elimi bırak.
Hiçbir şey duymuyorum ha. Tamam.
Anne.
Ne?
<laughs> Elimi bırak. Elime dokunma.
Başka bir şey alıyor.
Tamam. Tarif et. Şimdi şekerden sonra ne koyulacak?
Şeker alacağız sağda. Öne doğru git. Öne doğru. Biraz daha. Tamam o. Şeker o. Al onu.
Elime battı, elime battı.
Tamam boşalt, boşalt. Elini çek, elini çek altından. Dök, dök, korkma. Tam kasenin üzerinde. Dök, elini çek diğer eline. Tamam. Kenara koy. Sağ tarafa koy. Sağ taraf, sağ tarafa.
Peki sen ne yapıyorsun?
Mikseri al sağda.
<laughs> Bir dakika benim sağım ha burası.
Sağda.
Nerede? Tamam.
Sağ, sağ. Al onu.
<laughs>
Kasenin içine doğru. Hayır, ters, ters, ters. Öbür taraf, onu yukarı kaldır. Tuttuğun yeri yukarı kaldır.
Bağırma.
Bir müzik açmışız, beynim şişti. Onu ters çevir, ters. Mikseri ters çevir. Ha, düz indir, düz indir.
Ha burasıymış burası. Bir dakika. Bir dakika canım, sakin ol.
İndir.
Tamam mı?
Mikserin sol elini tuttuğun altında düğme var. Sol elinin altında. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı, yukarı. Ha, ha, orada düğme var. Tamam, başlat, başlat.
Bunun kapağı yok mu? Kapak kapak. Kapağı var mı? <laughs> Ha tamam, okey, teşekkürler.
Sağ elini çek, sağ elini çek.
Allah.
Bas. Bas, bas.
Oldu mu? <laughs> Buraya. Aa pardon.
Bas, bas. Çırp, çırp, çırp.
Karıştı mı?
Biraz daha çırp, biraz daha çırp.
Karıştı mı? Ha?
Biraz daha. Çırp, biraz daha çırp.
Yeter mi?
Şimdi sağ elinden, sağ elinden onu tut. Mikseri tut. Öne doğru, öne, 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 öne.
<laughs>
Biraz sol yap, sol yap, sol.
Ay pardon.
Ha, yağ, yağ.
Benim yerim kalmıyor ki. Bak bağırıp durma bana ya.
Ben bunu bir açmışsınız var ya, beyin kanaması geçireceğim sesi.
<laughs> Annem yabancı müzik dinliyor bu arada. <laughs> Anne dans etsene.
Tamam. Al onu.
Buraya mı dökeceğim?
Biraz biraz sağa doğru, sağa doğru, sağ, sağ bardağı sağ. Ortaya doğru getir, çevir. Dök, dök. Ortaya sola, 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 sola. Hah.
Döküldü mü? Döküldü mü? Döküldü mü?
Şimdi
<laughs> Döküldü mü? Allah kahretmesin. Döküldü mü? <laughs> Ağlayacağım şimdi.
sağ elinden
Hala sağ diyor yani. Al, al elim senin olsun. <laughs>
sağ işte. Sağ elin.
Sağ işte diyor.
Öne gel, öne, elini öne getir, öne getir. Biraz sol yap, sol yap. Ha, süt al, al, dökme. Güzel tut bardağı, güzel tut. Getir, getir, getir. Biraz, biraz geriye al, geri, geri, geri. Bardağı geri al. Sağa doğru, sağa doğru. Biraz daha, ha, yok çok değil. Ha, orada biraz daha dök, dök. Dök, geri çıkma. Tamam. Ay, çok... Şimdi çırp. Düğmeye bas.
Bu çok...
Kabartma tozu, vanilyayı da at.
Anne kabartma tozu vanilya nerede ben bilmiyorum ki.
Sağ elinden öne doğru git. Yere ilerle, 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 ilerle. Ha, ikisini al. Sağ yap, sağ yap, sağ.
Şimdi bu ne? Bunu bırakmam lazım. Bu ne?
Tam yırt ağzını, yırt, yırt ağzını.
<laughs> Ağzını yırtayım.
Tam elin altına dök.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Fark etmez. İkisi de içine dökülecek. Fark etmez.
Sen beni duyuyor musun? Bu kaç? Ay pardon. <laughs> Pardon, o bana yapılacak. Anne beni duyuyor mu? <laughs> Anne Eminem dinliyor içeride. Yengem burada mı? Ha, sesi çıkmış. <laughs> Şimdi bunu koyuyorum.
Dök, çevir, çevir. Elini çek.
Oldu mu?
Tamam, yere koy. Tam koyduğun yerde sağ tarafta. Ha, onu da yırt dök. Ortaya, kendine doğru dök. Mikseri al, mikseri.
Bu çok zor ya.
Onu al. O öyle koy içinde. Kapat koy.
Oldu mu? Oldu mu? <laughs> Oldu mu? <laughs> Oldu mu? Allah kahretsin.
Mikseri öbür eline al. Mikseri öbür eline al.
Anne niye bağırıyorsun durup durup bağır.
Benden taraftaki elinden öne doğru git.
Sus artık kadın. Ya, yan komşuları çağıracaksın eve ya. Nerede?
Çıkartma, çıkartma, sok içine. Öbür elini al, öbür elini, öbür elini al.
Neyi öbür elime alıyor? Allah kahretsin, ağlayacağım şimdi. Neyi öbür?
Mikseri öbür elini alacaksın. Sağ al. Sol elinden, sol eline öne doğru gel, öne. Sol yap, sol yap, sol yap. Kenarını öbür tarafa, öbür tarafa. Kaseyi tut, kaseyi tut. Tut onu, havaya kaldır, havaya kaldır. Ee, sağ yap biraz, sağ, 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 sağ. Kendine doğru, kendine doğru, <laughs> kendine doğru. O, tamam. Elini çek altından, elinde öbür elini çek. Yok, ortaya doğru, sen kendine doğru, kendine doğru. Yok, sağa doğru.
Anne buraya mı?
Yok, ort öne doğru, öne. Ha, hiç kılıçlama. Biraz kendine doğru çek kendini. Kaseyi al eline.
Dur bekle. Dön bana. Dön.
Kaseyi al eline.
Burnuna un yapacağım. Un tatlı dursun diye. Dur.
Kaseyi eline al. Kaseyi eline al.
Kase elini al deyip duruyor kase nerede?
Kaseyi eline al.
Yere indir. Sol tarafa, sol tarafa. Al, kendine doğru, kendine doğru, kendine doğru. Havaya kaldır. Boşaltma, bekle, bekle. Biraz ilerle. Biraz öne doğru. Biraz benden taraf sola. Biraz kendinden taraf. Şimdi ters çevir. Öyle değil. O yok, boşaltma. Kendine doğru az daha. Ha, şimdi dök. Kendine doğru biraz daha. Tamam şimdi dök, dök, dök.
Anne beni çok korkutuyor.
Dök, ke, dök. Daha var içinde. Dök. Öyle değil. Kendine doğru. Ke,
Yeter artık, ağlayacağım yemin ederim ya. Bağır.
Sağa doğru biraz, sağa doğru, sağa, kendine doğru, kendine doğru dökme. Ters çevir şimdi, dök. Ha.
Garibim konuşamıyor, alkışını duyuyorum sadece. İki saattir yok zannediyordum yengem.
Mikseri al eline. Sola, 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 sağ, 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 sağ.
Sağ burası.
Benim sağıma.
Bir dakika, ha sağ burası pardon.
Ha, kendine doğru, kendine doğru elini getir. Yakala, tamam. Bas mikseri.
Burası mı?
Fark etmez, bas bir düğmesine. Az kendi etrafında çevir böyle az. Yukarı kaldırma, dibine bas.
<laughs>
Ağzıma sıçtı, her yerimi un ettin. Ki gitti. Havaya kaldırma. Dibinde, dibinde, dibinde.
Ya ben nereden
Dibinde. Kaldırma, kaldırma. Allah seni kahretme. Kaldırma. Dibine bas. Kaldırma, kaldırma, kaldırma.
Ya.
Bas, bas, bas. Daha çırpılmadı. Daha dolu içinde. Bir şey yok, bir şey yok.
Yok yok, unlar aşağı insin diye.
Mikseri çalıştır.
Un var mı içinde?
<laughs> Cevap alamıyorum ki. Yemin ederim maymun cevapsız soruları gibiyim aynı.
Bas çalışsın, bas, bas. Kabloyu çek, öne doğru elini getir.
Hala bas diyor. Bak vallahi basacağım şimdi ama ha.
Tam bas hadi, bas. Bas. Havaya kaldırma, her yerin ağzına sıçtı.
<laughs> Bana diyorsun.
Ben de çalıyor müzik.
<laughs> Bana da geliyor, merak etme. <laughs>
Bunu karıştır, bunu kendin oynatma, bunu karıştır. Havaya kaldırma.
Yeter mi?
Biraz benden tarafa gel.
Yeter mi? Yeter mi?
Mikseri bu tarafa, benden tarafa doğru getir. Sağını solunu bil.
<laughs> Anne ne yapıyor?
Dışına çıkarma.
Dışına çıkmadı ki.
İçinden bana doğru getir. Bas şimdi.
Neye basayım anne?
Düğmeye bas ha. Sen hiç kıvışlama, böyle çırp.
Oldu mu?
Biraz daha çırp.
Şimdi sana kenarını topla desem toplayamayacaksın.
Toplarım.
Neyle toplayacaksın?
Toplarız değil mi? <laughs> Cevap alamıyorum ki ondan. Toplarım yani.
Tamam toplama öyle olsun.
Sen beni duyuyor musun? Her şeye cevap veriyorum çünkü bir cevabım var her şeye.
He? Kenarını toplayamam şimdi. Döken benim hep batırdın.
Hayır toplarım. Söyle kenarı nerede? Burası mı? Burası mı?
Elin içinde çalıştırma sakın.
Burası mı? Toplandı mı?
Sen böyle çalıştır, toplama.
Yeter mi? Bunu çıkartayım.
Çıkarıyorsun, çıkarıyorsun, döküyorsun. Ortasını.
Çıkartayım dedim zaten.
Çıkarma.
Niye? Niye? <laughs> Başka konacak bir şey yok mu içine?
Tamam bitti, bitti, bitti. Kurban olayım bitti.
Nasıl bitti?
Koy kenara. Çıkar biraz bekle. Dur öyle değil. Biraz bekle içine aksın. Tamam koy. Allah'ın seversen yere koy. Koy masaya. Ağzıma sıçtım bir kek ya.
Bitti mi? Yaptık mı?
Bitti, ben toplarım kenarını. Bitti, bitti.
Bitirdik. Bitirdik mi?
Bitti.
Senin müziğin niye gelmiyor bana? Ha geliyor.
Bitti, bitti.
<laughs> Annem biraz önce konuşamıyor diye.
Bu böyle kaldı.
<laughs> Konuşmuyordu, fark ettiniz mi?
Sen kenarını topla. O da çırpsın.
Masa nerede lan? <laughs>
Sen elini el. Eline mikseri ver. Kör olmayasın, eline mikseri ver. Mikseri ver, mikseri şu eline.
Ben mi alayım?
Ha.
Ha, ben mi? <laughs>
İçine sok şunu, içine.
İçinde mi şu an?
Yok, içine sok. Ha, sen tut, kurban olayım, sen tut, bu da yapsın. Çalıştır şimdi. Havaya kaldırıyorsun da tut şunu. Sonra tut tut tut.
Aa, karıştıramam, karıştı.
Ha, tut tut tut.
Topladık mı kenarına? Gel kolaysa gözün kapalı sen yap hadi.
İkiniz tut.
Ha, ağzın gözün kapalı yap gel.
Ben olsam on tane kek dökerdim. Şuna bak.
on tane yapacak gözün kapalı ha. <laughs> Sen biraz önce bir şey mi yaladın?
İkiniz de beceremediniz.
Biraz önce bir şey mi yaladı? Ya cevap veremiyor ki.
İkiniz bir adam olmazsınız. Ben yapsaydım.
Bir şey mi yaladın? Yedin mi? Anne tadına mı? <laughs> Tadına mı baktın?
Anlamıyorum ne diyorsan.
Keki alıp tadına mı baktın?
Yüzüme sürdüm bak.
Nerede? Oha cidden sürdün mü? <laughs> Hop. Oha güzel olmuş tadı.
Tadına bak, tadına bak.
Güzel olmuş, güzel.
Sen de bak.
Sen de ye. Nasıl ama son giden? Ay konuşuyor. <laughs> Ay ben unutuyorum bu arada.
<laughs>
Ay ben unutuyorum, o konuşuyor zannediyorum da ondan soruyorum sürekli. Ay işaret yapsanız da göremem ki. Beğendiysen masaya Aa, <laughs> Oo, bayağı beğenmiş.
Biraz daha çırp.
Aa çok iyi hissettim kendimi.
Kaseyi tut da çırpsın biraz.
Artık. Artık dur.
Ne? Kaseyi tut da çırpsın biraz.
Anne neyini çırpıyor?
Yukarı kaldırma.
Zaten tadı güzel.
Ne?
Oha, benim en sevdiğim şarkı çalıyor şu an.
Al o zaman sana vereyim ben. Yok, kafam benim şişti.
Sen takılı mı? Çok geliyor çünkü bana.
Şimdi bir kulağımı açtım.
Kapat, niye açıyorsun?
Duymuyorum.
Duymaman için zaten. Bir şey söyleyeceğim.
Kafam ağrıdı.
Dudağıma oku. Seni seviyorum. <laughs> Yo yo. Anne parmağını ağzıma sok.
Ne istiyorsun o zaman?
Duyma. Şimdi tam onay aldık galiba.
Şimdi burayı kim temizleyecek? Sen mi, Songül mü?
Sen.
Ben mi?
Sen. Biz keki yapmaktan şeyiz.
Hadi eyvallah.
Biz keki yapmakla mükellefiz. Anne. Anne nereye gitti? Oha, ikisi de mi gitti lan? Beni yalnız bıraktılar. Açabiliyor muyum gözümü? Ha? Anne! Duymuyor ki bir de kulaklık var ama. <laughs> Diğeri de konuşamıyor, buradayım da diyemiyor. Neredesiniz?
Orayı sen temizliyorsun, biz yokuz. Hadi bize müsaade. Bize müsaade, biz yokuz.
Anne buraya gel. Bak göremiyorum zaten.
Orayı sen temizleyeceksin. Nasıl temizliyorsun sen temizle.
Lan! Anne buraya gel ya.
Önüne dikkat et, sakat kalacaksın.
Ya bir gelir misin lütfen? <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Orayı temizle.
Burası neresi lan? Anne! Anne! Oha yok lan. <laughs> Neredesin? Ben masada iki saattir burada duruyorum anne diyor.
Sen temizleyeceksin, sen batırdın.
Aa, buranın hali ne?
Bir de buraya dön.
Ama
Aldın ağzıma yüzüme sürdün daha, bir de göğsüme sürdün.
son gidiyorum, durup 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 soruyorum, diyorum ki tadı güzel olmuş mu konuşuyorum. <laughs> Masaya vurdu ama tam not aldı. Yani bence güzeldi değil mi?
Yok yok, konuş konuş, bitti.
<laughs> Güzel mi?
Yaz, gelinimin sesini soluğunu kestiniz.
Çok zorlu bir şeydi değil mi senin için?
Konuşmamak çok önemli.
Benim yalnız var ya şu müziği.
Ama güzel yaptı ya bence.
Valla
Bence de.
Gerçekten güzel yaptı.
güzel yaptın mı?
Ben daha kötü bekliyordum.
Demek ki evet ben
Yani daha dağıtırız diye bekliyordum.
Ama şey yaptınız.
mikseri çıkarır da şimdi duvarları batırır diye ama neyse benden kurtardın işi.
Evet bu arada.
Oy yavrum. Bak hala sana kek yaptı.
Keki görünce gel mama.
Gel kuzum. Hala kek yaptı sana.
Mama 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 mama.
Gel oğlum. Gel paşam. Geliyor.
<laughs> Şimdi kekimizi oldu bu arada.
Kurban olurum sana. Gel.
Kenarını topla diye annem iki saatte bağırdığı kek.
Ay bu kulağıma.
Şimdi bunu fırına vereceğiz. Ee, ay Allah.
Esra gözün gör.
Gözüm açık bile ben şey yapıyorum.
Gözün kapalıyken batırmadın kabloları.
Ee, şimdi bunu fırına vereceğiz. Sonra buradayız. Akşam oldu bir anda. Gündüz de akşam oldu. Bayağı beklettik. Ee, ama çok güzel şişti. Şişti, kabardı.
Kabardı.
<laughs> Çok güzel kabardı kek. Ben bu kadar beklemiyordum. Ee, benim gözüm kapalıyken bir şeyler mi yaptılar onu da bilmiyorum. Ne yaptınız?
Bir şey yapmadık ama sen yaptın.
<laughs> Ama evet, elim uğurlu geldi sanırım. Ya da işte üçümüzün eli. Kekimiz bayağı şişti. Çok da güzel kokuyor vallahi.
O zaman bize bir alkış. O zaman bize bir alkış. Yani.
Neyse ben yarım alkışlayayım, o kadar beni batırdım. Her yerim batırdım.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum diyerek çok güzel bir kek yaptık gerçekten. Umarım videoyu beğenerek, bizimle birlikte eğlenerek izlemişsinizdir. Eğer bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, hatta bir de yorum bırakmayı unutmayın. Yorumları okuyor olacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın.